Bugün bir hastaneye girdiğinizde karşınıza makineler çıkar. Ama 2000 yıl önce insanlar şifayı rüyalarda arıyordu. Antik Yunan döneminde Anadolu'daki Bergama Asklepionu, dünyanın ilk tıp merkezlerinden biriydi. Burada hastalar, Asklepios'un tapınağında tedavi oluyordu. Ama yöntemler bugünkülerden çok farklıydı. Hastalar önce kutsal suyla yıkanır. Ardından rahip hekimlerin yönlendirmesiyle uyku odalarına alınırdı. Burada yılanlar dolaşırdı. Çünkü yılan, Asklepios'un kutsal hayvanıydı. Gece boyunca hasta, rüya görmeye yönlendirilir ve sabah, rahipler bu rüyayı yorumlayarak tedavi planı hazırlardı. Bazı hastalara müzik dinletilir. Bazıları için taze bitkilerle karışımlar hazırlanırdı. Bu yöntemlerin çoğu psikolojik tedavinin ilk örnekleri sayılıyor. Arkeologlar, tapınakta bulunan yazıtlarda yüzlerce şifa mucizesi kaydına rastladı. Bugün bile Asklepion'un kalıntılarında, rüzgarın uğultusuyla birlikte o eski duaların yankısı hissediliyor. Belki de iyileşmenin sırrı, her zaman insanın içinde gizliydi.